Arkadaşlar merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Modern tiyatro türlerinden komediye devam ediyoruz bu videomuzda. Ee, insanların, olayların gülünç yönlerini ortaya koymak, izleyenleri güldürmek, eğlendirmek, bazen de güldürürken düşündürmek maksadıyla yazılan eserlere, yazılan tiyatro eserlerine komedi diyoruz. Ee, aslında her gülünç şeyin altında ders alınacak bir taraf da vardır. İşte komedi de bunu hedefler. Hem güldürür hem düşündürür diyebiliriz. Şimdi komedi trajediden sonra en eski tiyatro türü. E, günlük hayatı, işte günlük insanları, sıradan her zaman karşılaşabileceğimiz insanları edebiyata getirmiş, tiyatroya getirmiş. Trajediyi işlerken bahsetmiştik biliyorsunuz. Trajedide asiller, soylular, olaylarda asil, dilde asil, işte karakterler de asil. Ama komedi işte o belki de fazla asillikten kaynaklanan tabuları yıkmak maksadıyla ortaya çıkmış bir tiyatro türü. Şimdi çok eski, yine milattan önceye dayanan bir tiyatro türü dedik, konusunu yaşanılan hayattan alıyor. Yani şu hayatta karşılaştığınız her şey o eski dönem te-, e, komedilerinde karşımıza çıkmakta. E, kişiler halktan da olabilir, işte asillerden de olabilir, her zümreden, her çeşit insana komedide rastlayabiliyorsunuz. E, dil derseniz işte trajedinin tam zıttı, hani kaba, kötü ifadeler bile kullanılabilir. E, herhangi bir soyluluk, asillik aranmasına gerek yok. Ne dilde, ne üslupta, ne konuda. E, yani bir rahat, relax bir tiyatro türüdür modern tiyatro. Biraz da zaten trajediye tepki olarak doğması onun bu kadar geniş bir alana yayılabilmesinde etkili olmuş. Şimdi dedik ki işte günlük hayata dair her türlü konu karşımıza çıkar. Yine komedilerde trajediyle benzer noktası aslında manzum olarak kaleme alınırlar. Yani şiir şeklinde karşımıza çıkar. Dil, günlük hayatta kullanılan dil, yer yer kaba saba ifadeler de olur, yer yer güzel veciz sözler de olur. Hepsi karşımıza çıkabilir. İşte tiyatroda biliyorsunuz kötü olaylar, öldürme, yaralama gibi olaylar sahnede sergilenmiyordu. Ama komedide bunlar da yine sahnede seyirci önünde canlandırılabilir. Ve komediler genel anlamda eski dönemde beş perdeden oluşuyor. Şimdi e, bugünkü komedide bu kadar kalıp ya da trajedide bu kadar kalıp bu kadar kural yok tabii. İşte beş perde olacak, şu olacak, bu olacak diye bir kural yok. Bugün daha rahat, daha serbest, daha her şey birbirine geçmiş durumda aslında. Sanat dallarında da bu böyle. Yani çok kesin ayrımlara gidemiyorsunuz. Ama bir anlamda eski döneme gittiğinizde bu kuralların o dönem için bu türlerin net anlaşılmasında E, iyi, olumlu bir tarafı da var. Beş perdeden oluşuyor ve yine üç birlik kuralına uyuyor komedilerde. Neydi üç birlik? Hemen bir cümleyle tekrar edelim. E, aynı günde yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde tek bir mekanda tek bir olayın gerçekleşmesi e, esasına dayanıyordu. Evet, karakterlerin gülünç ve eksik yönlerini anlatıyorsa eğer bir komedi, biz buna karakter komedisi diyoruz arkadaşlar. Yani insan odaklıysa karakter komedisi diyoruz. Toplumların gülünç yönlerini anlatıyorsa e, işte gelenek göreneklerle dalga geçme ya da toplumun genelini ilgilendiren olaylarla ilgili böyle bir hani hafife alma, alaya alma söz konusuysa eğer buna töre komedisi diyoruz. Olayları merak uyandıracak şekilde anlatan tiyatro türüne de, komedi türüne de entrika komedisi adını veriyoruz. Hile ve şaşırtmayla birazcık karşımıza çıkar entrika komedisi. Adı üzerinde entrikalı komedi. Ee, buradan çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi komedi ilk başlarda şiir şeklinde yazılmış, manzum olarak yazılmış, bunu söyledik. Ama on yedinci yüzyıldan itibaren düz yazıyla yazılmış. E, bu türün işte yine eski Yunan'a dayandığını belirtelim. Tarihini eski Yunan ve Latin edebiyatlarında görüyoruz. E, ama asıl e, komedi dediğimizde akla gelen en önemli isim Batı edebiyatında Molière, Fransız yazarın Cimri, Kibarlık Budalası, Tartuffe gibi pek çok eseri var. Hepsi de komedi türünün en başarılı eserleri arasında sayılmakta. Evet, komedi bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ha, şunu da belirtelim kapatmadan videomuzu arkadaşlar. Bizim edebiyatımızda komedi çok sevilmiş, çok beğenilmiş. E, çok da rağbet görmüş. E, ilk zamanları belki değil ama sonradan, hatta günümüzde neredeyse tiyatro dediğimizde tercihimiz birazcık daha komediden yana. Çok da tiyatro yazılmış komedi alanında. Yine bir önceki videomuzda söylediğimiz işte Ahmet Vefik Paşa e, pek çok Molière eserini edebiyatımıza adapte etmiş. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar.